Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yılbaşında bana hediye gelen bowling oyuncağımı tanıtmaya geldim. Şimdi öncelikle videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Videomuza geçiyoruz. İlk öncelikle burada bir balığımız var ve burada iki tane metal top var. Bunlardan birini alıyorum. Buraya koyuyorum. Balığımı istediğim yana çevirebilirim. Balığımı çekiyorum. Buna çarptırıp onu buraya atmaya çalışacağız. üç, iki, bir. Deniyoruz. Evet arkadaşlar, tek de attım. Alkış istiyorum. Ve bir tur daha var mısınız? Evet, varsınız. Şimdi ilk öncelikle şöyle bir şey var. Bunu açıp daha kolayca topları dizebiliriz. Yani işte bu bowling şeylerini. Kuruyorum böyle oklara, yuvarlaklara diyeyim işte. Evet arkadaşlar, biraz sessizlik oldu. Babam uyuyor. Bu arada bu hediyeyi alan kişiye çok teşekkürler buradan. Umarım beni izliyordur. <laughs> Arkadaşlar birazcık düştü ama bir şey değil. Hepsi yıkıldı ama yapacak bir şey yok. Video işte bu uzun bir şey. Bu arada like'lar bekliyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Güzel yorumlar yazarsanız yanına kalp atarım. Evet, şimdi dizdik. Bir tane daha yapacağız. Şimdi diğer topumuzla koyduk. üç, iki, bir.
Bu sefer tek de vurmadım. İkinciyle. Bir, iki, üç. Arkadaşlar dışarı gitti. Pardon, bunu saymıyoruz. Bir, iki, üç. Evet, hepsi düştü. Videomuz bu kadardı. Ben eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Daha fazla video çekeceğiz. Merak etmeyin. Ben birazcık yoğunum. Sizleri seviyorum. Bay bay.